Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, ben aslında makarna yapacaktım ama çok pratikten yapılan, çok lezzetli, içine birçok şey katılan e, bir makarna olacağı için sizlerle de paylaşmak istedim. Bir paket makarnam var. Bundan ben e, değişik yapmayı seviyorum. Yani içine çeşitli şeyler uygulayarak yaptığım çok makarnalar vardır arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bana bir tane büyük boy soğan, bir paket makarna için bu. İki tane, bunlar benim difrizimden, iki tane sivri biber, bir tane kapya bir kırmızı biber. E, bunlar da yine do, e, domatesler falan da bunlar da dondurucumdan arkadaşlar. Çünkü ben e, yazdan koyuyorum, kışın kullanıyorum bunları. Difrizimden alıp kullanıyorum. Ve ayrıyeten iki büyük boy e, but şöyle onları haşladım. Güzelce böyle didikledim ve tabağa koydum. Şimdi makarnamı öncelikle yapacağım. E, makarnam önce soğanımı kavuracağım. Sonra biberlerimi de atacağım içine. Domateslerimi de katacağım. Buna istediğiniz kadar baharat da kullanabilirsiniz. Çok harika oluyor. Bahar, her türlü baharatı rahatlıkla kaldırabiliyor arkadaşlar. E, o dediğim gibi her zaman damak tadınıza göre tuzu ve baharatlar tamamen e, sizin damak tadınıza göre olsun. E, şöyle bir tencerem var. Tenceremde güzelce bir paket makarnamı e, kalem kesme makarna yapacağım. İstediğiniz makarna ile yapabilirsiniz. Fark etmez. Ben şimdi onunla yapmak istediğim için onu gösteriyorum size. Şimdi e, soğanlarımı, kapya biberlerimi falan doğrayarak kavurmaya başlayayım arkadaşlar. Yaptıkça size de bunu göstereceğim. Çok pratik, çok lezzetli, çok güzel ana yemek gibi oluyor. E, valla öneririm. Bir öğrenci için, bir çalışan için harika bir doyurucu akşam menüsü. Arkadaşlar böyle görüldüğü gibi soğanımı, kırmızı biberimi, sivri biberimi güzelce böyle ocakta kavuruyorum arkadaşlar. Epey kavruldu. Şimdi ben bunun üzerine ev yapımı şöyle iki kaşık kadar ev yapımı salça, biliyorsunuz öbür salça gibi olmuyor. Salça ekliyorum. Şöyle üzerine bir de iki tane hemen hemen de vardır. Dolapta olan, dolabımda olan domateslerimden de doğradım, küp küp çıkarttım. Onlar fazla ezilsin istemedim. Zaten dolapta eziliyor biliyorsunuz. Ee, o yüzden en son koymak istedim. Şöyle güzelce arkadaşlar Ve e, ayrıca şöyle gösteriyorum. Karabiber, birer çay kaşığı karabiber, pul biber, kekik, nane e, ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Dedim ya, baharat tamamen sizin kendi seçiminiz. Ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Şimdi buna makarnamı boşaltacağım ve bir e, su bardağı kadar haşladığım tavuktan e, suyundan koyacağım. Ve bir geri kalan da e, su, suyu ayarlayarak koyacağım arkadaşlar. Çünkü e, makarna biliyorsunuz hamur olmaması gerekiyor. Güzel olması gerekiyor. Ayrıyeten ben buna şu anda buna dört beş e, kaşık sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Evet, makarnamın son hali. Şu anda makarnamı koydum. Güzelce karıştırdım. Şimdi biraz bir taşım karıştırdım. Şimdi bir su bardağı şöyle tavuk suyumu ilave ettim. Sonra bir bakacağım iyice bunu. Sonra geri kalanını iki yemek iki bardak daha büyük ihtimal ben bunun üzerine su ilave edeceğim arkadaşlar. Çok fazla tavuk e, şey suyu koymak istemiyorum. Çünkü tavuk da katacağım piştikten sonra. Bakın arkadaşlar, makarnam inanın ana yemek gibi oldu. İçinde her şey var biliyorsunuz. Baharatından, e, domatesinden, biberinden, kapya biberinden, baharatlarının her türünden, üstüne de iki tane büyük e, büyük salçalardan but e, haşlayıp dedim üst, üzerine didikleyip şöyle üzerine döktüm. Çok doyurucu. E, hepsi içinde yani e, çok bence e, bir ailenin bir akşam çorbadan sonra yiyebileceği bence bir ana yemek. Tabii e, yine fikir sizin arkadaşlar. Çalışan bir insan için gerçekten olmazsa olmaz. Ben e, bir de makarnalarda böyle değişik şeyler yapmayı çok seviyorum. Her zaman farklı farklı yaparım. Yani ben makarnayı çok fazla süzen bir insan değilim. Süzmeden yaparım. E, süzdüğüm zaman da farklı bir şey yaparım mutlaka. Şöyle tekrar sizlere gösteriyorum. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.